Bana kimse vurmasın. Ben zaten şu etrafa vura vura. Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş? O adam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ben canımı yolda bulmadım. Cinlerle, inlerle, perilerle, zındıklarla, şerefsizlerle uğraşmayı sevmem. Kaç abi buradan. Kaç. Tek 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 tek. Bana hile diyenlere ne mi diyorum? Zor durak gayet güzel. Hileyim ben.
Nasıl vuruyorsun oradan?
Hile var oğlum bizde. Ya Groza güzel silah.
Abi neredesin?
Vuruyor beni, vuruyor.
Lan mermi atmıyor. Mermi atmıyor bu arada.
Abi hep aynı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oğlum sen kimsin lan? Biz Türk erkeğiz. Hiçbir kadını ortada bırakmayız.
Ben de Azeri kızıyım.
Adın ne senin?
C yedi Sabina.
Cristiano Ronaldo'nun neyi oluyorsun sen?
Ne kadar komik.
İnsanlara adalet yargılamaya geliyoruz. Kim lan onlar sana zorunluluk uygulanlar? Bayce Seçkin'in dansını da yapıyor. Aslan parçası yürü. <laughs> Ne tatlı ya. Gel gel. <laughs>
YouTuber olduğunu bilmiyordum biliyor musun? Çünkü ben çok izlemiyorum.
Boş ver, izleme zaten. Şerefsiziz biz.
Tek Vevo'yu biliyorum. Bir şey diyeceğim. Ben bir şey sanatsam olur mu? Sevmiyorum da havaya atmayı.
Sen fişek atmayı sevmiyor musun? Biz, biz de sevmiyoruz.
Değil mi?
İnandım inandım tamam.
Yok, bana niye atıyorsun kızım?
O zaman ölürsem de vermem yani kimseciklere.
Yani tabii ki bu mentalite güzel. Mezara götürmek iyi bir fikir de. Al şu bombayı bakalım. Bunları buradan çıkartmamam lazım. Hadi. Oo, bir denedi bir yerden ama anlayamadım neresi. Hayır olmasına bayıldık. Şöyle bir şey yapacağım. O araba patlar. O araba patlar. O araba patlar ve yallah bir denilir kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Devam edelim kardeşim. Gayet güzel bir şekilde başladık. Devam. Bizim bu...
Barış var mı bir boks maçımız lan? İstanbul'a gel, Antalya'ya.
Kardeş yaparız. Tatlı olur.
Vallahi yapak ya.
Ee...
Böyle dört YouTuber tamam mı? iki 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 versus iki olacak.
<laughs> Bu ne arasınız zaten? Suka, Suka'da sağlık.
Aa, eğlenceli olur işte. Birebir oldu mu zevkli olmaz ki. Gardını al vur, gardını al vur.
Bence yani sonuç olarak bir birinci olduk.
Efendim abi.
Ama sen yaşayamadın bildiğin üzere.
Evet abi.
Yaşayamadın. Yani yaşayamadığın için Royal Pass veremeyeceğiz maalesef. Veremeyeceğiz yani.
Efendim Eymen'cim? Eymen. Eymen. Eymen, sana Royal Pass yerine biz o senin istediğin wireless'li kulaklıktan hediye edeceğiz. Bluetooth'lu. yirmi metreye kadar çeken. Artık
Abi çok teşekkür ederim.
Artık bundan sonra ee, ben oynarsın arkadaşların.
Hazırım.
Full go.
Bir gün bütün hayvanlar arkadaşlar bir ormanın kurulunda toplanmış, bir toplantı varmış, orman toplantısı. Kralı seçiyorlarmış kendilerine. Fil demiş ki en büyüğü benim, ben niye kral olmuyorum? Ondan sonra tilki gelmiş demiş en kurnazınız, en zekiniz benim. Ben niye kral olmuyorum da aslan evladı kral oluyor? Neyse Akbaba demiş ki yarrak kafalılar, hiçbirinizde uçma yeteneği var, ben uçabiliyorum, ben niye kral olmuyorum? En son aslan sinirlenmiş, bir kükremiş. Demiş ki benim yarram hepinizinkinden daha büyük. Ya vurmuş çıkarmış masaya, herkes orada onlara boyun eğmiş.
Bir şey soracağım. O konuşan Semih mi?
Hayır abi, Semih'in sesine benziyor.
Yok yok değil.
Bakır Kertenkele diye birisiymiş.
<laughs> O çok kim yaptıysa yemin ederim efsane yapmış ha. Eline sağlık onun.
Efendim canım.
Abi ben oynayamayacağım.
Neden lan? Adam olmayanlarla oynayamıyor musun?
Ondan değil abi, benim ben seni ghostluyordum. Ghostladım da şansa aynı takıma da denk geldik ama benim cihazım olmadığı için oynayamayacağım ama böyle sırf sesini duymak için geldim.
Hareket edemiyor musun oğlum sen?
Abi eski bir laptopumuz var zaten, normalde de P U B G oynayamıyorum. Sırf senin için öyle yükledim girdim abi.
Misafir falan. Hiç hareket edemiyor musun ya?
Yok abi zaten çok kasıyor, sadece sesiniz bile çok tıkırdılı geliyor.
Şunda...
Farem bile yok abi, laptopun ön kısmıyla oynuyorum.
Nerelisin sen?
Bitlis abi, Bitlisliyim. Seni izleyerek oynamış kadar oluyoruz ama bir şey yok ki abi, nasıl oynayalım, cihaz yok.
Tamam, mobil, mobilden oynamaya çalış.
Mobil yok işte abi, o sıkıntı. Telefon yok ki oynayalım, telefon tablet bir şey yok.
Telefon numaran yok mu şu an ulaşabileceğimiz?
Benim telefonum numaram var ama abi şu anda ulaşamazsın. Çünkü telefon şu anda tuşlu ve şarjı yok.
Hmm.
Şarjda sabah takarım anca öyle.
Oğlum Fay. Adam var önümüzde Faik.
Nerede abi? Gördüm.
İnşallah bir çift büyük gotik kız memesi içinde boğulursunuz.
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah, inşallah işte, inşallah.
Bakın, erkeğin çok sevmesi hiçbir anlam ifade etmez. Hiçbir anlam ifade etmez. Eğer siz kadının size bağlandan daha fazla bağlanırsanız kadın diyecektir ki kaçtım ben, hoşça kal, bye bye. Bunu diyecektir kadın size. Çünkü kadın aslında bakıldığında erkeği elde etmeyi istiyor ama elde etmeyi de istemiyor. Kadın her zaman size kovalayacak bir şey bulursa amenah ne kadar güzel. Hiç elde edilemeyen o alfa erkek var ya, o olursunuz.
Ezilen Viktorların sesidir o. Suskun pusucuların sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü Viktorlardan alan Barış Can Mercan.
Barış can mercan, Barış can mercan.
Barış abi.
Ne?
Barış abi. Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ee, Barış abi şey ee...
Barış abine sokacağım ama Emir.
Barış abi ben sana şey yaptım ya.
Ekrem beş yaşındayken hayat bir tık zor değil mi Ekrem?
Sen kaç yaşındaysın Barış?
yirmi sekiz. Ben bir şey yapıyorum.
Ha gördüm gördüm burada burada.
Kanka.
Vurdum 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 vurdum.
A aynen tamam vurdum. Oraya atlar mı lan Barış?
Adam aşağıda.
Evet. I believe I can fly. Tamam.
Niye tutamadım? Başaramadık abi ya.
Başaramadık abi.
Başaramadık abi.
Başaramadın amına koy.
Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.
Ben kız arkadaşım için her şeyi yaptım. E ama kız arkadaşım beni terk etti. Ne yaptın? Onu aşırı sevdiğimi söyledim. Hediyeler aldım. Onun için sosyal medyamı kapattım. İşte bilmem hangi kadın arkadaşlarımı takipten çıkardım. Ben de diyorum ki ben de onu söylüyorum diyorum. Her şeyi yapmışsın zaten. Kadındaki arzuyu öldürmüşsün. E ne bekliyordun ki bunun sonunda? Şey işte kadınlar, işte erkekler bunun sonunda şöyle bir şey bekliyor. Kız bana gelecek ve diyecek ki hayatındaki kız, hayatındaki kadın, işte hayatım benim için her şeyi yaptın, bu kadar büyük fedakarlıklar yaptın bir tanem, teşekkür ederim. İşte senin yerinde bir erkek olsa bunları yapmazdı falan. İşte kadına tam olarak bunu işte, senin yerine başka bir erkek olsaydı bunu yapmazdı. O yüzden ben bendeki arzuyu öldürmeyecek, benim her dediğimi yapmayacak erkeğe yöneleyim.
Bu ne be? Fena sarar ha bu.
Midem, midem bulandı ya.
Anneni senin.
Erkekler üzgün olduklarında ne yaparlar? Part iki.
Şu sahneler çıkmasın diye uğraşmak yani yapmayacağım artık böyle şeyler. Ben malım kanka, ben malım, mal mal. Köprü köprü köprüye gelin köprüye. Ay kaza yapma. Dur köprü boşsa var ya eğleneceğiz.
Eseceğiz.
Denediler. Olmadı. Bir şekilde çıkacağım ben bunun üstüne. İnşallah köprü bomboştur.
Tamam. Burada kullanamıyorum. Kullandım. Olmuyor. Yetmiyor. Aha. Çıktım. Hadi. Babacığım bekle. İleri gideceğim, ileri. Bekleyin bekleyin. Biraz ileri gidelim. Araba geliyor. Oğlum böyle köprü pusu olmaz.
Böyle racon olmaz. Dayı mısın?
Nasıl yapacağız? Ah lan. Bu nasıl iki gitti lan burada?
İnanamıyorum! İnanamıyorum!